Herkese merhabalar. Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir pasta tarifim var. Orijinal tiramisu yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Pastamızın öncelikle kremasını hazırlamakla başlayalım. Uygun bir tencereye 1 su bardağı un, 2 yemek kaşığı nişasta, mısır ya da buğday fark etmez, 1 su bardağı toz şeker ve 1 paket vanilyayı alıp bu kuru malzemeleri önce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 1 litre süt ve 2 adet yumurta sarısını ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra ocağa alıp pişiriyorum. Kremamızın soğuk olması gerekiyor. Dilerseniz kremayı bir gün öncesinden de yapabilirsiniz. Bir gün öncesinden yapıp oda ısısına geldikten sonra buzdolabında bekletip daha sonra işlemlere kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Krema dinlendiği zaman çok daha güzel kıvamlı oluyor. Güzelce karıştırdım ve ocağa aldım. Şimdi orta ateşte sürekli karıştırarak kremayı pişiriyorum. Katılaşana kadar pişirelim. Ve kremam katılaşmaya başladı. Göz göz olmaya başladıktan sonra ocaktan alıyorum. Kremayı ocaktan aldıktan sonra ilk sıcağı çıkana kadar karıştırmaya devam edelim ki üzeri kabuk tutmasın. Daha sonra üzerini bir streç film yardımıyla kapatalım ve soğumaya alalım. Kremamız soğurken biz de hemen kekimizin yapımına başlayalım. Kekimiz için 4 adet yumurta kullanıyoruz. Sarısı ve beyazlarını ayırdım. Ayrı ayrı çırpacağım. Toplamda 1 su bardağı toz şeker kullanacağız. Yarım su bardağını yumurta aklarının üzerine gezdiriyorum. Diğer yarısını da sarılarıyla beraber çırpacağım. İlk etapta yumurta akı ve şekeri köpük köpük olana kadar mikser yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Yumurta akları köpürmeye başladı ve istediğim kıvama geldi. Bu kıvama geldikten sonra kenara alıyorum ve yumurta sarılarını çırpmaya başlıyorum. Yumurta sarılarının üzerine kalan toz şekeri, bir paket vanilyayı ve çeyrek çay bardağı sıcak suyu alıp güzelce karıştırıyorum. Yumurta sarılarını da yine aynı şekilde şeker eriyip yumurtalar köpürene kadar güzelce karıştıralım.
Pandispanyamızda yumurta kokusu olmaması için yumurta sarılarının üzerine mutlaka vanilyayı ekleyip o şekilde çırpalım. Bu sayede pandispanyamız yumurta kokmayacaktır. Yumurta sarılarını da güzelce çırptım. Şimdi içerisine 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 3 yemek kaşığı kakaoyu ilave ediyorum. Bunları eleyerek ekliyorum. Kakaonun içerisinde topaklanma kalabiliyor. Zaten en sonunda da göreceksiniz. Onları da yine bir kaşık yardımıyla ezip içerisine ilave ediyorum. Kuru malzemeleri ekledikten sonra bir spatula yardımıyla güzelce karıştıralım. Bu aşamada katılaşmaya başlayacaktır. Bu sizi korkutmasın. Daha sonra yumurta aklarını ilave ettikçe istediğimiz kıvam ortaya çıkacak. Bakın şu anda katılaşmaya başladı. Söylemek istediğim buydu. Bunu karıştırmaya devam edeceğiz. İyice yedireceğiz. Bu kıvama geldikten sonra artık yavaş yavaş yumurta aklarını ilave edeceğiz. Yumurta aklarını eklerken bir defada değil de 3 defada ilave edelim ve her defasında alttan yukarıya doğru katlayarak güzelce karıştıralım. Ezmemeye dikkat edelim ki köpükler sönmesin. Yumurta aklarını ekledikçe harcımızın kıvamı daha akışkan bir kıvama gelecektir. Her defasında yumurta aklarını ekleyerek güzelce karıştıralım. Bütün yumurta aklarını harcın içerisine alıp güzelce karıştırdım ve istediğim kıvama geldi. Kek harcımızın bu şekilde olması gerekiyor. Kıvamına lütfen dikkat edin. Harcımız hazır. Şimdi hemen pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum. Pişirirken fırınımı önceden ısıtmıyorum. Ben genelde kek tariflerimde bunu özellikle belirtiyorum. Fırını önceden ısıtmayıp 180 derece alt üst ayarda fırında pişireceğim. Ortalama 35 dakikada benim fırınımda pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Kek harcımızı tepsiye aldıktan sonra bir spatula yardımıyla eşit bir şekilde yayalım. Daha sonra da fırına pişmeye gönderelim. 35 dakikanın sonunda kekimi fırından aldım. Dediğim gibi pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından almadan önce kürdan testi yapalım. Kürdanı batıralım. Eğer kürdan temiz çıkıyorsa kekimiz de pişmiş demektir. Şimdi kekimiz bir taraftan soğurken biz de soğumuş olan kremamızın diğer aşamalarını yapalım.
Kremanın üzerine 1 paket krem şanti ve 200 gram mascarpone ekliyorum. Bunları mikser yardımıyla ipeksi bir kıvama gelene kadar güzelce karıştırıyorum. Mascarpone yerine labne peyniri kullanarak da bu tarifi yapabilirsiniz. Ve kremamız hazır. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi de hemen keki ıslatmak için kahveli bir süt hazırlayalım. Uygun bir kaseye 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1,5 yemek kaşığı granül kahve alıp üzerine 1 su bardağı süt ekleyip güzelce karıştırıyorum. Şeker ve kahve eriyene kadar karıştırıp kenara aldım. Şimdi de keki hazırlıyorum. Kekimizin kıvamı gerçekten çok güzel, yumuşacık oldu. Keki önce pişirme kağıdından ayırıyorum. Daha sonra kolay bir şekilde ortadan bölebilmek için keki iki parçaya ayırıyorum ve her bir parçasını ikiye bölüyorum. Keki iki parçaya ayırdıktan sonra ortadan bölmek çok daha kolay oluyor. Siz dilerseniz hiç ayırmadan da ortadan ikiye bölebilirsiniz. Ama bu şekilde yapmak daha pratik. Keklerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra kekimizi içinde pişirdiğimiz tepsiye dizip üzerine kahveli sütümüzle ıslatıyoruz. Bu arada elinizde kelepçeli kalıbınız varsa kekleri bu şekilde 4 parçaya ayırdık. Bunları 4 katlı tiramisu olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben içinde pişirdiğim tepside 2 katlı olarak tiramisu'yu hazırlıyorum. Tepsinin içerisine bir kat pandispanyayı alıp üzerini kahveli sütümüzle güzelce ıslatıyoruz. Daha sonra kremanın yarısını pandispanyanın üzerine alıp güzelce yayıyoruz. Bu kremada eğer labne kullanacaksanız dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Labneyi bir gün öncesinden mutlaka süzdürün. Süzme yoğurt yapar gibi bir süzeyin içerisine alın, suyu iyice süzülsün. Eğer aldığınız şekilde kremaya eklerseniz kremanız daha sonra sulanıp kötü bir kıvama gelecek. Buna dikkat edin lütfen. İkinci kat pandispanyayı da yine aynı şekilde tepsiye alıp üzerini kalan kahveli sütle ıslatıyorum ve geriye kalan bütün kremayı pandispanyanın üzerine alıp güzelce yayıyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz.
Kremamı güzelce yaydıktan sonra bir aparatla üzerini düzelttim ve son olarak da kakaoyu serpiştirip artık buzdolabına alıp dinlendireceğim. Bu pastayı mutlaka en az 4-5 saat boyunca buzdolabında dinlendirmek gerekiyor. Bir gün öncesinden yaparsanız çok daha güzel olur. Ve pastamız artık servise hazırdır. Ben bu defa kakaoyu önceden serpiştirerek hata yaptım. Sizler bunu yapmayın. Servis edeceğiniz zaman kakaoyu serpiştirirseniz çok daha güzel olur. Şimdi hemen sizlere pastamın kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem oldu. Bu tarifimi vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek yaparsanız muhteşem bir pasta yapmış olursunuz. Yaptıktan sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.